Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Akşam vlog çekiyorum. Saat şu anda altı on sekiz kırk dokuz, yani yedi diyelim biz. Saat şu anda yedi arkadaşlar. Ben de akşam vlogumu çekeceğim. Bugün sabahlayamayız çünkü yarın cumartesi. Yarın şey, yarın, <laughs> yarın şeye gideceğim. Ee, babamın iş yerine gideceğim. Çünkü babam şu anda hastanede, çünkü biliyor musunuz bilmiyorum ama motor kazası geçirdi. Maalesef o yüzden e, bir günlüğüne gideceğim. Belki uzayabilir, bilmiyorum. Bir günlüğüne gideceğim. Çok erken yatmama gerek yok. Geç de yatabilirim mesela. Orada uyurum ben gene de. Şimdi babamın kuzeni var orada. Bir de ben varım. Şimdi arkadaşlar duşa gireceğim. İlk öncelikle saat üç mü iki mi? Oradan beri klima çalışıyor ve o kadar soğudu ki içeri bir temiz hava almak istiyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey var ya, bir milyon dolarlık sabah rutini diyorlar. Ben Sıla Beyoğlu'da gördüm. Sıla abla diyeyim ben ona. Sıla abla'da gördüm. Bir de şey Meryem Can'da gördüm. Çok güzeldi. Ve bayağı da özendim çünkü ben zaten hep soğuk suyla duş alan biriyim. Sıcak suyu asla sevmem. Sıcak suyu en çok annem sever. <laughs> O yüzden ben onu bir milyon dolarlık akşam rutinine çeviriyorum. İlk öncelikle şu, bekleyin göstereyim, <laughs> yatağı düzenleyeyim. Bu arada şuna bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Bu aslında ablamın yani. Arkadaşı hediye almış. Yoda. Ben bunu ilk başta karıştırdım. Stitch sandım. Ama Yoda'ymış. Biliyor musunuz bilmiyorum ama ben böyle labu, lafı, Labubu'ydu herhalde. Ben labubulardan öyle hiç hoşlanmam. Parası için değil aslında tabii ki. İstersem alırım. Stitch'i severim aslında ama Labubu kadar çirkin bir şeyi yargılamıyorum. <laughs> Yargıladım. Yargılamıyorum asla ama gerçekten çok boş para olduğuna inanıyorum. Bir de ona e, şey çok boş para veren bir kutu alanlar var yani. Hani böyle set oluyor ya, içinde dört beş altı tane falan Labubu oluyor. Tek böyle peluş oyuncakları severim. Bir de e, Labubu, tek sevmediğim şey oyuncak türlerinden Labubu. En, şimdi kendi odama geldim. En sevdiğim oyuncak ise Lego. Şöyle bir tane pijama var yani şort, bunu giyeceğim. İlk önce duş almam lazım. Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Asla reklam değil bu arada. Kendi paramla aldım. Işık kötü olabilir. Bana bir tane videomda sormuşsunuz. Neden e, bu efekti kullanıyorsun? Ben şöyle bir yanıt vermiştim arkadaşlar. Çünkü ben cildimi hiç beğenmiyorum. O yüzden bu efekti kullanıyorum. O yüzden yani bunu da açıklayayım. Ee, bu arada erken yatmak istenir ama yatamayanlar için şöyle bir tane vitamin önereceğim. İlaç değil. Bakın. İçeren takviye edici gıda diyor. Ben bundan dört beş kutu bitirmiştim. Yeni Trendyol'dan sipariş ettim bir tane daha. Şöyle bakın. Hemen içeriğini de göstereyim. İçen, içinde zaten böyle Heh, buradaymış. Ama alamam şu an. Neyse şu. Böyle bir tane takviye. Bunlar vitamin. Uyku... Bir tanesi bile benim için çok kıymetli. İçinde yüz yirmi tablet var. <coughs> O kadar güzel bir şey ki ben çok seviyorum bunu. Ve bayağıdır da kullanmıyordum. Çünkü okul yoktu. Yani üç ay tatilde, yaz tatilinde bir kutu almıştım. O hala duruyor. Öylesine bir tane daha aldım yani stokta dursun diye. Arkadaşlar şimdi şurası çok dağınık. Ben bir toparlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar şöyle düzenledim. Burası böyle oldu. Şöyle bir tane köşem var. Burayı da şöyle işte saç bakımı, daha çok günlük hayatta kullandığım şeylere ekledim. Bu gözlüğümü iki gündür arıyorum. Asla <laughs> bulamıyordum. Şimdi buldum. Yarın yapacağım kombini seçtim aslında. Sadece üstü seçemedim. Şöyle bir tane hemen göstereyim. Kot şort giyeceğim. Tabii ki benim vazgeçilmezim. Biliyor musunuz bilmiyorum ama kot şort. Üstüne de siyah bir şey ya da böyle renkli bir şey giyip şu gözlüğü kafama takıyorum. O kadar çok güzel duruyor ki, o kadar çok güzel duruyor ki inanamazsınız. Şimdi hemen bu kombin tamam. Akşam kombini. Ha tamam. Şu bir tane geceliğimin üstü var. O altı şu anda makinede. Ben şu anlık bunları giyeceğim. Hemen ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar duşumu aldım. Şimdi cilt bakımımı yapayım. Cilt bakımı için arkadaşlar çok fazla şeyle uğraşmıyorum. Sadece bir tane e, bir markasını unuttum. Onun seti var ablamda. Onu kullanıyorum. Evet arkadaşlar dediğim set bu. Bu setten şeyler kullanacağım. Çok güzel bir set. İçinde her şey var ve beni ayıltı. Şu an uykum geldi biliyor musunuz? Bayağı uykum geldi. Bu arada bir milyon dolarlık akşam rutini çekeceğim dedim ama onu yarın çekeceğim. Bugün çekemeyeceğim. Bugün çok klima yattığım için hasta olma ihtimalim var soğuk duş alırsam. Bir. İkincisi de hasta olursam sabah kalkamam. O yüzden yapamadım. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar e, ilk öncelikle yüzümüzü şuna bakayım bir saniye. Şuna bakmak istiyorum. Bu nasıl kullanılıyor? Bunu iki gündür kullanamıyorum. Bir TikTok'tan bakıp geliyorum. Nasıl kullanıldığını öğrendim. Ben eskiden buna sahiptim. Ama e, kullanışı unuttum artık. Yani birkaç sene önce almıştım. Bayağı unuttum. Ondan sonra kaç tane ürün kullandı Allah bilir. Bu bir peelingmiş. <laughs> Öyle diyorlar. Yani şununla ölçün diyorlar ama ölçmeyeceğim yani. Onunla ne uğraşacağım abi. Şöyle kapaktakini bir sıyırayım. Ya da ben yarısına kadar şunu da alayım, cildimi falan, şimdi bir şey olur Allah korusun. Şimdi ne yapıyormuşuz biliyor musunuz? <laughs> Bunu alıyoruz. Ay. Birkaç damla su. Elimize şöyle, ay çok pis bir şey oldu bu.
Şöyle bir şey, pembe sabun gibi. Ha tamam, benim dediğim gibi oldu şimdi. Köpürü içinde hyaluronik asit varmış. İsterseniz araştırabilirsiniz. Bilmiyorsunuz yapılışını ChatGPT'den de bakabilirsiniz. Ablam çünkü şey bildiği için bana söylemedi kullanmayayım diye, ama ben bulurum. Evet arkadaşlar, şimdi buna yüzümü yıkadım ve arındım ve ıslarla sabah da buram geçmiş.
Ama yemek götüreyim geliyor. Ben bir kayınbabama.
Sabah da mı yapsak diyorum. Şimdi yıkayayım ablam ağzına ağzıma etmeden. Şunu da bir koyalım. Uf, böyle işlerden nefret ediyorum, ince işlerden. Nefret ediyorum. <laughs> Şimdi yüzümü yağ bazlı temizleyiciyle yıkayacağım. Sıra e, Defrost'un gene yağ, yağ bazlı, yağ bazlı temizleyicisi. Bunda cimrilik yapamam. Çünkü cildimin güzelliği her şeyden önemli. Paradan da önemli. Bakın zaten içine oymuşum. Elime alıyorum ben. Şimdi yüzümü bir daha mı yıkayacağım? Aa. <laughs> Göz yakmıyor bu bence ya. Baksana. Biraz daha alayım bence. Yetmedi benim yüzüme. Şimdi ise yüzümü hyaluronik asitli yüz yıkama jeliyle yıkayacağım. üç dört tane yıkadım yani yüzümü üç dört kere. Şimdi bunu da yıkayacağım. Bunu kullanacağım. Bu güneş kremi ama ben akşamları güneş kremi sürüyorum ne olur ne olmaz diye. Çünkü annem, annemin bir arkadaşı bana önerdi akşamları. Sır, sır, sır gibi saklıyorum akşamları güneş kremi sürmeyi. Daha çok yatarken de sabah kalktığınızda cildiniz ışıl ışıl oluyormuş. Bunu kullanacağım. A S M R'a döndü. Elim ıslak diye açamıyorum. Bu videoyu düzenlerken aralara komik şeyler ekleyeyim mi? Ekleyeyim mi? Ekleyeyim.
Ben elimle sürüyorum. Pamuk emiyormuş gibi hissediyorum. Şöyle sivilceli yerlerime kullanıyorum. Bu göz gül suyu gibi kokuyor yani. Bana öyle kokuyor. Sizin bilmiyorum, ben bayağı öyle kokuyor yani. Gül ay. Buradan girdi, buradan çıktı. O kızın bana dediği şeyler buradan girdi, buradan çıktı vallahi. Bitti sonunda. Evet arkadaşlar, dediğim gibi cilt bakımım bitti. Kırılıyordu. Bakım bitti. Cilt bakım bitti. <laughs> Şimdi diğer bakımlarıma geçiyoruz. Yapsam mı yapmasam mı? Saçım kuruyunca yapayım bence. Böyle bir tane siyah nokta şeyim var. İlk defa kullanacağım. BioBeauty'nin gibiyse kullanmam. <laughs> Bayağı var içinde bu arada ya. Şöyle bir şey. Ya bu daha çok işe yarıyor. Hmm. Hmm. Islatın diyor yapmadan önce. Ben gül suyuyla ıslatacağım ki daha çok işe yarasın. Demiyorum ki ıslatmaya üşeniyorum. Oldu. Of, çok sıcaktan ben içeri gidiyorum. Ay ben korktum. <laughs> İçeri derken anneannemin yanına gideceğim. Şu tabletim de yüz saatten beri dolmuştur artık yani. Gidiyoruz arkadaş. Ah kurban. Ben vlogda hep bir şeylerimi yaralıyorum. Bir soğuk kahve yapacağım kendime çünkü. Aa, ne soğuk kahve yapmış, soda içeyim ben. Soda hayranıyım arkadaşlar. Ben bakın burnuma taktım da. Soda. Böyle sodayı ben şununla birleştiriyorum. Cool Berry var ya. Bununla birleştiriyorum ama bu sefer birleştirmeyeceğim. Onun yerine irkildim. Bu arada ben diyetliyim, bilen de bilmiyorsunuz yani, nereden bileceksiniz? Ben bunu pipetsiz içemiyorum. O yüzden pipet pipetle takacağım buna. Tek elle açabilir miyim? Ben iki elle açamıyorum. Tek elle nasıl açacağım şimdi? Şimdi anneannemle biz sayfada izleyeceğiz.
Mila. Artık karınla bir eşiği aştınız.
Evet arkadaşlar, vlogun sonuna geldik. Görüşürüz.